Hello, herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Biz şimdi yola çıktık. Normalde bugün hafta sonu planımız yoktu. Evde oturacaktık ama ablam her zamanki gibi durmadı. Bizi evde bırakmadı. Öyle bir huyu var. Muhakkak bir yere götürmek istiyor illaki. O yüzden şimdi hazırlandık. Eniştemiz sağ olsun. Bizi aldı. Kızlar da arkadalar. Meloş. Bir tane Cihangir'de çok güzel bir tatlıcı varmış. Uzun süredir gitmek istiyorduk. Oraya gideceğiz, tatlı yiyeceğiz. Belki Cevahir'e falan da gireriz. Masal Hanım'a çanta bakacağız. Diyanara bakacakmış. Öyle gezeceğimiz bir gün olacak yani. Şimdi ablamla buluşalım. Ondan sonra tekrar sizi güncellerim zaten. Görüşürüz. Evet, şimdi biz Cevahir'de yemek yedik. Grill Salas'ta. Orayı çekmedim size. Çünkü hızlı bayağı aldık. Neredesin Meloş? Şimdi gidiyoruz. Masal Diyanar'dan bir şeyler bakacak. Bir de Zara'ya gireceğiz. O kadar. Burada başka işimiz yok. Sonra tatlı yemeğe gideceğiz. Güzel bence. Ne diyorsun?
Çok beğendim ben de.
Ama kısa burada. Ama ben de bir duruşuna bir bakar mısınız şunun? Tek sorun 1800 TL oldu.
Değer mi? Çok beğenmedim yani.
Bunu da çok beğendim. Bu da 800 TL ama bence değer buna. Baksana çok tatlı.
Seda.
Çok güzel ama.
Aşkım. Seda'nınkiler şu tarafta var. Renkleri de var başka.
O kısa istiyor ya. Bunu da çok beğendim ama boğazı çok şey ya. Ben rahat edemem böyle şeylerle. Boğar. Ama modeli çok tatlıymış.
Çok güzel.
Ben diyetteyim.
Ben takip ediyordum da şimdi hani onlar da izliyordu ya.
Tatlımızı yedik, kahvemizi içtik, artık döneceğiz, yorulduk.
Derbi maçlarına gidiyorduk hep.
Çok güzel bir gündü.
Onlar Fenerli, biz Galatasaray.
Yarın yeniden başlayacağız videoya. Hepinize iyi akşamlar.
Böyle hem lahmacun yiyorduk hem de böyle izlemeye. O zaman evde izliyorduk.
Biz şimdi eve geldik arkadaşlar. Artık çok yorulduk. Dinleneceğiz, yatacağız. Soyunup döküneceğiz. Ojelerimi falan çıkaracağım. Uçları hemen gitti. Çok ufak bir alışveriş yaptım. Onu göstereceğim size. Bir de kargodan bir şeyler gelmiş. Onu göstereceğim. Misshi'ye girdim orada. Ben en çok makyajda kirpik kıvırıcı kullanıyorum. Aşırı seviyorum. Çünkü benim kirpiklerim uzun ama böyle aşağıya doğru dik dik gidiyor. Benimki de bayağı eskimişti. Canımı acıtıyordu artık sıkıştırırken. Bir tane böyle Missha'dan kirpik kıvırıcı aldım. Bu 130 TL'ye düşmüştü. İki tane modeli vardı ama bu bana daha şey geldi. Diğeri böyle daha sıkıymış. Hem bunun rengini daha çok beğendim. Hem de bu daha güzel geldi. Bunu aldım. Sonra bir tane de şu allıklardan istiyordum uzun zamandır. Ben normalde allık kullanmıyorum. Çünkü ben zaten çok kızaran bir insanım. Beyaz tenliyim ve soğukta falan aşırı kızarıyorum. Ama arada böyle sürmek için doğal bir renk istiyordum. Missho'nun bu oje formundaki allığından aldım. Juicy Pink yazıyor. Şöyle. Kodu falan yok herhalde. Direkt böyle alabiliyorsunuz. Şöyle bir şey. Bir tane de bundan aldım. İnşallah memnun kalırım. Bir de şu maske indirime girmişti. Bir alana bir bedavaydı. Bundan aldım iki tane. Birini ablama verdim. Alışverişim bu kadar. Bir de kargodan gelenler var. Annem paketlerini açmış. Atmış kirlidir diye. Makyaj süngerim artık dağılacak kıvama gelmişti. Böyle pütür pütür üstüme falan dökülüyordu. O yüzden şöyle Trendyol'dan bir tane dörtlü sünger söyledim. Bu böyle kutusuyla geliyor ama bu kutu kargoda şey olmuş, kırılmış. Şöyle şurası. Ama geri göndermeyeceğim. Sorun değil benim için. İçinden de böyle 4 tane farklı farklı renklerde böyle makyaj süngeri çıkıyor. Gayet kullanışlı bence. Şeyde yumuşaklığı da güzel, beğendim.
Son olarak da fırçasını aldım. Bu kapatıcı fırçası diye geçiyor. Ben bir tanesini böyle kapatıcı için, bir tanesini de allık için kullanırım diye düşündüm. Çünkü zaten allık çok sürmüyorum. O bir fırçalar çok şey oluyor, böyle büyük oluyor. Şöyle şöyle bunu kullanırım diye düşündüm. Dağıtmak için sadece. Böyle iki tane sipariş ettim. Benim için gayet yeterli olur. Şimdi buraları toplayacağım. Bunları yerleştireceğim. Bir çay demleyeceğiz artık. Sonra da uyku moduna geçiyoruz. Yarın görüşürüz. Günaydın canlarım. Yeni bir günden herkese merhaba. Uyanamadım daha. Uyuyorum. Şimdi annem kahvaltı hazırlamış. Kahvaltı edeceğiz. Sonra bir evi toplayacağız. Her taraf darmadağınık. Evi temizleyeceğiz, sileceğiz, süpüreceğiz, toz alacağız. Dolabı düzenleyeceğim çünkü çok karıştı. Böyle evde geçireceğimiz bir gün. Gidelim bakalım, annem kahvaltı hazırlamış. Günaydın.
Ablam da yine gidiyordu.
Günaydın. Gene nereye gidiyorsun?
Çetin Sokak 88 numaraya geliyorum.
Vlogtasın abla.
2 dakika sonra kapıyı açın.
Koyacağım. Koyacağım bunların hepsini. <laughs> Hadi açıyoruz gel.
Kardeşim.
Hah.
Hadi bye.
Arkadaşlar sabahtan beri dolapları düzeltiyoruz ama ablam artık isyan etti.
Çünkü çok düzensiz.
Yoruldum abla. Yani bütün çarşafların aynı hizada olması mı gerekiyor?
Evet, bu bitik.
Şuraya bakın, şey gibi dizdi. Hepsi aynı yöne bakmak zorundaymış. Hepsi.
Daha dur, orasını yeniden düzelteceğim de. Ben sevmiyorum böyle ya.
Tamam ablacığım, haklısın.
Yarın süpürür sileriz.
Günaydın. Herkese yeni bir videodan merhaba. Evet arkadaşlar, biz şimdi uyandık sabah. Bizim evde temizlik vardı. O yüzden kızları aldım, ablama geldik. Ablam şimdi bize muhteşem bir kahvaltı hazırlamış. Göstereyim size bir dakika. Eniştem sağ olsun. Böyle bir çatal bıçak koymamışız. Kız bize meyve suyu bile sıkmış geceden. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun kardeşim.
Ben de şimdi sosis yaptım. Pişiyor burada. Şimdi oturup hep beraber yiyeceğiz.
Geçen vlog Ikea'da çektiğimiz tabureleri de böyle koymuşlar. Bence çok tatlı olmuş. Ben orada şey uymaz diyordum ama uymuş gayet. Minderi. İki tane böyle mutfak için almışlardı zaten. Evet, şimdi mutfağa geldik. Kahvaltımızı ettik, kahvemizi içtik. Biraz da bir şeyler izledik. Şimdi akşam yemeği için hazırlık. Bu ne olacaktı?
Domates kebabı.
Kebap yapacağız. Biraz da mantı varmış buzluğunda, onu haşlayacağız. Şimdi ben şunları yıkayacağım. Bir de şurayı toparlayayım, başlayalım. Bugünün menüsü böyle. Sıcak taraf sağa doğru mu, sola doğru mu?
Şöyle doğru biraz daha az.
Ya şey de oluyor, veresiye gibi de oluyor. Öyle devamlı alan böyle genç çocuklar var. Mesela Antalya'da var bir tane. Pazartesi günü yollamışım, salı günü almış. Ondan sonra çarşamba yazıyorum, Kıvanç diyorum bana para atar mısın? Bugün ödemem var. Ya dur diyor ya, ödeme günü cuma günü diyor. Geyik yapıyor. Cuma günü yolluyor falan. Kimisi de var, istediği anda tak parayı yolluyor yani. Daha onun eline ulaşmadan. Masal ne yapıyor bu arada? Masal tabletten bir şey izliyor galiba. Ne oldu ki? Hayır sordum. Diyorum ki bunun...
Koy.
Karabiber koyacağım. Başka keki koyayım mı?
Koy.
Bu sadece tat versin.
Yoğuracağım mı bunu?
Ha?
Yoğuracağım mı bunu?
Evet. Ama daha salça da koyacağız.
Eldivenim var mı, ben yoğurayım.
Yok. Unuttum. Aslında hafta sonu aklımdaydı iş yerinden
Ben yoğururum sana şeyi.
eldiven getireyim diye de unuttum.
Şimdi sen ellerini bulama ya.
Şunları sileyim. He, anlat sen.
Öyle işte bitti yani.
Yeter mi bu kadar Seda?
Hı-hı.
Yani o iki gün anamdan emdiğim süt burnumdan geldi.
Bunu şimdi alüminyum folyoya sar.
Ha.
Önce pişirme kağıdı, üstüne alüminyum folyo sar.
Evet.
Sonra
Aşkım dolaptan bir salça.
bir.
Başkaları patlıcan falan da koyuyor ama bu domates kebabı.
Peki biberin parmağına saplanması.
Seda ne demişti bana? Önce folyo.
Hayır, önce pişirme kağıdı, sonra üzerine folyo. Sen de o taraftan çek, değişik çekiş açıları olsun. Yüzük parmağıma biber saplandı. Bence bu bir işaret. Sana bunun bir küçüğü lazım abla.
Var. Küçüğü de bak fırın şeyde, makinede.
Ey yavrum ey. Analar ne evlatlar doğuruyor be.
Bir şey söyleyeceğim. Bunun yanına ne yapalım?
Pirinç pilavı da olur.
Mantı yapacağız zaten. Mantıyı fazla yapalım o zaman.
Gerek yok yani. Evet, onu yapacaksan.
Pirinç pilavına gerek yok ya.
Tamam, mantıyı biraz fazla yapalım.
Bir avuç şu kadar mantı koyarsın bunun yanına. Tamam işte bitti.
Şimdi yemeği fırına koyduk. Lavaboyu, bulaşıkları da topladık. Şimdi biraz mutfağa düzen vereceğiz. Bayağı bir karışmış ablamın mutfağı. Şimdi önce şöyle iki tane ıhlamur var. Bunları birbirine içine koyalım. Bir kavanoz ortadan kalksın. Bir bez versene abla, şunları üstünde sileyim. Tozlanmış üstü. Çay.
Bulaşık.
Hı. Bu tamam. Şimdi şu rafı düzenleyeceğiz. Karışık diyor bayağı. Baharatları bir de böyle işte Nutella'dır, reçeldir falan öyle şeyleri farklı bir yerlere koyacağız. Başlayalım. Bu boş bir kalsın şurada.
Onu şurada da değerlendirebiliriz.
Bunu mu?
Şu demire. Yani aslında
Bu az önce bir kekik vardı. Onun içine koysun. Bu da çöp. Neyse.
sığacak mı?
Bayağı kokuyor ama. Bütün mutfağı sarımsak kokutmasın. Güzel gözüküyor mu?
Evet. Ha, şimdi tam gözüküyor her şey. Çöp.
Şu o zaman bir tarafa tatlı, bir tarafa tuzlu yapalım. Çizi çizi çizi. Bu tatlı. Bunlar da tatlı.
Arkanda cici bebe var. Onların orada.
Bu da tatlı. Tamam.
Kız çayından içsene. 10, 20, 30, 35 dakika oldu Seda.
Bunu temizlemek daha kolay.
Evet.
Bu da tamam.
Kapatayım mı? Hayır, öyle dursun biraz. Salla biraz.
Hı. Bu da tamam. Şu üstte süt tozu kahve var. Buraya böyle çayları, sallama çayları falan koyduk. Burada arkada doğrama tahtaları var. Önde kaşıklar. Böyle. Şurada da çok ıvır zıvırı vardı. Onların hepsini de boşalttık. Şimdi yemek yiyeceğiz.
Ortaya götüreyim.
Efsane gözüküyor. Bir de mantı haşladık. Onun da şimdi yağını yapıyoruz. Yorulduk. Karnımızı doyuralım.
Hadi.
İlk bölümleri izlememişler. Bir taraftan Yalı Çapkın'ı izliyoruz.
Abi saatini anlatacağım.
Soframız da hazır.
Bir şey demek zorunda mıyız?
Hadi bakalım yiyelim.
Ferit'e demiyor işte.
Bugün de bitirdik artık. Biraz edit yaptım ama şey sıkıntısı yaşıyorum. Ben videoları telefondan çektiğim için iCloud'a yüklemesi falan bayağı uzun sürüyor. O yüzden onları falan beklemek zorunda kalıyorum. İleride inşallah bir gün kamera alırsam bu tarz sıkıntılardan kurtulurum diye düşünüyorum. Bugün de güzel geçti. Yedik içtik, eğlendik hep beraber. Bu arada yüzümü gösterdikten sonraki şeylerde izlenmeler biraz arttı ve Böyle hani o ilk gün izlenme sayısını takip ediyordum hep. Bu sefer bayağı yüksekti yani. O yüzden çok hoşuma gitti. 2-3 tane de fazladan yorum falan aldım. Çok mutlu oldum. Böyle şeyler bile şu anda mutlu ediyor. Böyle devamlı sayıya bakıyorum. 75, 76. İnşallah 75 binlerde, 76 binlerde de böyle kameranın karşısında konuşuyor olurum. İnşallah pes etmem. Çünkü gerçekten insanın motivasyona ihtiyacı oluyormuş. Onun farkındayım. Devamlı böyle kendi kendime fikir üretiyorum. Evdekileri biraz sıkıyor olabilirim bu konuda. İşte şurayı mı çeksem, burayı mı çeksem? En son bugün sanki film çekiyormuş gibi siyah beyaz bir vlog mu yapsam falan diyordum. Saçmalayabiliyorum yani dönem dönem. O yüzden eğer beğenirseniz, abone olursanız çok çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.